Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara.
Bazen yalan söylemek zorunda kalıyoruz işte. Sevdiklerimizi üzmemek için. Onları kaybetmekten korktuğumuz için.
Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.
Onları yaralamamak için.
Belki şimdi geceler hep sabahsız.
Bazen de onları koruyabilmek için.
Mutlaka yine doğar güneş. Boşluktayım, paramparça. Kaybolmuşum ben araftayım. İhanetin kavgasındayım. Çıkmazların ortasındayım. Gün ışığı nerede? Unutup da affeder miyim? Yeni bir kader çizer miyim? Bu acının nerede merhemi? Söyle yüreğim.
Kimse beni korumak için yalan söylemesin. Kimse beni sevdiği için de yalan söylemesin. Ben her şeyle mücadele edebilirim. Tekrar çalışırım, para kazanırım, güneşe de bakarım. Her şeyin üstesinden gelirim ben. Daha önce yaptım, yine yaparım. Ama neyi yapamam biliyor musun? Tek bir yalanı. Tek bir yalanı daha kaldıramam. O yalanlarla yüreğimde açılan çukuru bir daha asla dolduramam.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.